Herkese merhabalar. Nefis Yemek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay, 10 dakikada hazırlayabileceğiniz harika bir mayasız pişi tarifi hazırlıyorum. Videoyu detaylarıyla anlatıyor olacağım. Sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederek hemen tarifimi hazırlamaya başlıyorum. Öncelikle uygun bir yoğurma kabının içerisine 2 adet yumurta ve 1 çay bardağı ılık sütümü alıyorum. Daha sonra süt ve yumurta birbiriyle özleşene kadar karıştıracağım. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek verebilirsiniz. Birbirinden güzel tariflerden hemen haberdar olabilmek için zil sesini açık bırakmayı unutmayalım. Yumurta ve sütü çırptıktan sonra hemen üzerine 3 su bardağı unun ilk etapta yarısını ilave ediyorum. Daha sonra üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 paket kabartma tozunu ilave edip hemen yoğurma işlemine başlıyorum. Ben toplamda 3 su bardağı un kullandım. Unun kalite ve markasına göre değişkenlik gösterebilir. Bu yüzden unu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ilave ederek yumuşak kıvamlı bir hamur elde edene kadar yoğuralım. Bu konuyla ilgili bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına herhangi bir çiçek, böcek ya da emoji olabilir bırakırsanız çok mutlu olurum. Ben artık gördüğünüz gibi hamuru yeteri kadar yoğurdum. Güzel bir şekilde toparlandı. Hemen masamın üzerine bir miktar un serpip masanın üzerinde tamamıyla özleşene kadar yoğurma işlemine devam edeceğim. Önemli püf noktalarından bir tanesi hamuru çok iyi bir şekilde yoğurmaktır. Ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel sonuçlar elde ederiz. Hamuru yeteri kadar yoğurduktan sonra şöyle bir top haline getiriyorum ve üzerini temiz bir bezle kapatıp 10 dakika dinlendireceğim. Ben hamuru yeteri kadar dinlendirdim. Kıvamını şöyle sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten harika bir kıvam oldu. Hemen altına ve üzerine şöyle bir un serptikten sonra hemen açma işlemine başlıyorum. Ben hamuru merdane yardımıyla açıyorum. İsterseniz oklava yardımıyla da bu işlemi yapabilirsiniz. Ne çok kalın ne de çok ince olacak şekilde hamurumuzu büyütelim. Elimden geldiği kadar püf noktalarını sizlerle paylaşıyorum. Fakat aklınıza takılan herhangi bir soru işareti olursa yorumlar kısmına yazarsanız en kısa sürede sizlere dönmüş olacağım. Hamuru yeteri kadar büyüttükten sonra hemen bu rulet yardımıyla keseceğim. Hamuru açarken her yerinin eşit olmasına özen gösterelim. Yaklaşık 3 parmak kalınlığında hamuru eşit parçalara kesiyorum. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Her şekil için uygun bir hamurdur.
Hamuru kare olacak şekilde kesiyorum. İsterseniz dikdörtgen olarak ya da yuvarlak olarak da bu işlemi yapabilirsiniz. Tamamını kestikten sonra ince ince doğramış olduğum kaşar peynirlerimi karelerin içine gelecek şekilde koyuyorum. Ben içerisinde kaşar peyniri kullandım. İsterseniz zeytin kullanabilirsiniz. Sosis, salam, sucuk herhangi bir şey de kullanabilir. Ya da hiçbir şey yapmadan kare şeklinde de pişilerinizi kızartabilirsiniz. Gerçekten çok kolay bir tarif. Bu tarifi ister kahvaltılarınızda, isterseniz 5 çay saatlerinde gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Peynirleri kalan hamurların üzerine eşit bir şekilde koymaya devam ediyorum. Ben birkaç tane bırakıyorum. Sade olarak pişireceğim. Daha sonra kaşar peyniri koyduğum hamurlarımı hemen kapatma işlemine başlıyorum. Gördüğünüz gibi uç kısımlarını birbirine yapıştırarak bu şekilde katlıyorum. Tamamını aynı şekilde hazırlayalım. Biraz önce dediğim gibi istediğiniz şekilde şekil verme işlemi ve katlama işlemi uygulayabilirsiniz. Daha önce sizler de bu şekilde mayasız pişi yaptıysanız yorumlar kısmına yazarsanız fikirlerimizi paylaşmış oluruz. Bu arada malzeme listesini açıklama kısmına tam not olarak ekliyorum her zamanki gibi. Oradan da malzeme kısmına bakabilirsiniz. Sizlere şöyle daha da yakından bir tanesini göstermek istiyorum. Bu şekilde detay vermemin sebebi ilk kez yapacak olan arkadaşlar için kolaylık sağlayacağını düşünüyorum. Bu şekilde kenarlarını kapatarak kaşarların tamamıyla görünmemesini sağlayalım. Aksi halde kızartma işlemindeyken patlayabilir, kaşarlar içerisinden akabilir. Kapatmış olduğum hamurları seri bir şekilde geniş bir kabın içerisine alıyorum. Bu esnada ocağa tavayı aldım. İçine bol miktarda yağ ekleyip ısınmaya bıraktım. Önemli püf noktalardan bir tanesi de yağın çok iyi bir şekilde ısınmasıdır. Şöyle bir deneme yapabilirsiniz. Hamurun ucunu batırıp eğer altından köpükler çıkıyorsa yağ ısınmış demektir. Hemen seri bir şekilde hamurlarımı tavaya alıyorum. Kızartma işlemindeyken sizler de gerçekten çok şaşıracaksınız. 3 saniyede kızarabilen harika bir pişi tarifi oldu. Bu tarifi çayınız kaynayana kadar hazırlayabilirsiniz. Tavanın aldığı kadar pişileri yerleştirdikten sonra hemen kızaran tarafını ters döndürüyorum. Ben sonuncuyu koymadan hemen sizler de şimdi göreceksiniz alt kısımları kızarmış durumda. Tamamen kızarmış olanları seri bir şekilde döndürme işlemine başlıyorum. Gerçekten nar gibi kızardı. Tamamını hızlı bir şekilde döndürüyorum. Yağ eğer çok kızgın olmazsa hamurlar içerisine yağ çekebilir. Bu da hoş bir görüntü olmaz. Asla yağ çekmeyen harika bir pişi tarifi oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Seri bir şekilde bütün pişilerimi aynı yöntemle kızartıyorum.
Maşa yardımı ile her yerini döndürerek ısının her yerine eşit bir şekilde dağılmasını sağlıyorum. Gördüğünüz gibi benim pişilerim kızarmaya başladı. Hemen kızarmış olanları uygun bir tabağın içerisine alıyorum. Gerçekten harika oldular. İnanılmaz güzel bir lezzeti var. Kalan pişilerimi de ben aynı yöntemle kızarttım. Hemen gördüğünüz gibi bunları da alıyorum. Sade yapmak isteyenler için içerisine kaşar peyniri koymadıklarımı da sizlere de şöyle bir göstermek istiyorum. Kaşar peyniri olmadan da gerçekten harika bir şekilde kabardılar. Gördüğünüz gibi balon gibi şiştiler. Gerçekten bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kızaran pişilerimi yine aynı yöntemle ters döndürüyorum. Daha büyük bezeler halinde alıp daha büyük bezeler şeklinde de kızartabilirsiniz. Ben tek lokmalık şeklinde böyle küçük küçük parçalara ayırdım. Bu şekilde tüketmesi daha da güzel oluyor. Özellikle misafir sofralarına yakışabilecek bir tarif. Ben artık tamamını kızartıp tabağıma aldım. Hemen sizlere şöyle yakından bir tanesini göstermek istiyorum. Pişileri mutlaka soğumadan tüketmenizi tavsiye ediyorum. Aksi halde içerisindeki kaşar peyniri donabilir. Hoş bir görüntü olmaz. Hemen sizlere aklınızda hiçbir soru işareti kalmaması adına birkaç tane daha göstermek istiyorum. Hepsi birbirinden güzel ve gerçekten çok lezzetli oldular. Bu tarifi bana güvenerek gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bugünlük de bir tarifimin daha sonuna yaklaşıyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı, görmesini istediğiniz eş dost ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Tarifi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.